Anladığım kadarıyla siz bazı konularda taviz vermeyi düşünmüyormuşsunuz. Yani sen diyorsun ki ben işimi bildiğim gibi yapmaya devam edeyim. İstediğim mallar istediğim zaman limana girsin, istediğim zaman çıksın ve siz buna karışmayın diyorsun. Elbette karşılığını öderiz. Karşılık ne mesela? Sana açık çek, ben imza atayım, sen rakamını yaz. Ha, şimdi de diyorsun ki liman senin olsun, ama sen bana çalış. Fırtına dediğin elbet birimini diner Korkut. Ama ormanın kralı ölene kadar aslandır. Haksız mı? Haklısın. O yüzden bazen aslanı erken öldürmek gerek. Ah. Teklifini sevmedim. Seni de sevmedim. Bundan sonra liman benim koyduğum kurallara göre yönetilecek. Hesabı başka olanın defterini dürer, hesabı kapatırım ona göre. Anladın mı Utkay Efendi? Sana gelince. Lan dua et misafirlikteyiz. Seninle benim açık bir hesabım var. Kapatmaya geleceğim. Mafya mısın, muhasebeci mi lan? Konuşacağını kapatsana şimdi. Yavaş ulan. Senin sıktığınlar mı ağzından çıkan laftan daha delikanlı. Bundan sonra Korkut'la konuşurken dikkat edeceksin laflarına. Yoksa senin ciğerini köpekleri yemederim. Yürü. Beyler. Beyler lütfen.